Ve mücadele başlıyor artık sevgili basketbol severler. Hava atışıyla Tibor Pleiss hava atışını kazandı. Shane Larkin. Elden pası Simon. Atışını kullandı. Simon isabetli. Perdeyi çok rahat bir şekilde açtı.
Kalın ve o aşağıda oynamayı bilen bir oyuncu.
Oh, Pleiss da cevap verdi. Şimdi indirdi, Ege'ye oynadı. Ege atışı başarılı. James Anderson çembere gitti. Omzu dayadı, atışı başarılı James Anderson. Evet, Dunston şu anda kenarda.
Savunma tarafından memnun olmaması normal şu an.
Oh, Shane Larkin. Singleton. Bir an boş kalınca üçlüyü gönderdi. Çok rahat bir şut. Yiğitcan Turna. Son saniyede elinden çıkarttı zamanında. Son saniye basketi geldi Yiğitcan Turna'dan ve bu arada neredeyse araya girecekti. Shane Larkin araya girmeye çalışması üçlüye mal oldu. Wimbush çembere yöneldi. Doğuş Balbay onu savunuyor. Wimbush sırtı dönük oynadı. Wimbush oradan sayıyı çıkartmayı başardı.
Yani Aliağa'nın müdafaa değişikliği oyunun bütününü çok kısa sürede çok büyük etkiledi Anadolu Efes'in bu şut ritmiyle.
Ian Hammer, Steve Zack pot altında basketi buluyor. Vasiliauskas. Zek devrildi içeri. Onunla oynadı Vasiliauskas. Oo! Bryant Dunston. Vasiliauskas çembere gitti. Dorukan. Ege Arar. Çembere yaklaştı. Sol el atışı isabetli, yine güzel hücumlardan bir tanesi. Vasiliauskas boş kaldı. Şimdi atışını kullandı, isabeti buluyor Vasiliauskas. Pleiss orta mesafeli atışları bugün çok iyi değerlendiriyor.
Neredeyse yok şu an.
Bütün atışlar neredeyse el üstünden geldi. Oo! Ege'den bir teşekkür Ian Hammer'a. Burahan, Simon, Singleton, Pleiss içeride. İlk önce fake, sonrasında rahat bitirdi. Simon. on saniye hücum süresinin sona ermesine Pleiss atışını kullandı. Yine isabeti buluyor Tibor Pleiss.
Başlıyor Aliağa'nın ikinci çeyrekten beri benzer basketler görüyoruz.
Shane Larkin. Okpen Ulubay, harika bir alley-oop. Steve Zack. Burahan çıkarttı dışarı. Singleton boş kaldı. üç sayılık atış Singleton. İsabeti bulamadı. Canberk Kuş ok gibi fırladı ileri ve smaçla bitiriyor hızlı hücumu. Dunston'ın perdesi vardı. Şimdi Simon. İçeriği zorladı. Simon atışı başarılı. Larkin bir kez daha Singleton'la oynadı. Singleton. üç sayılık atış isabetli Singleton'dan. Evet, Ege Arar bıraktı ve Anadolu Efes Aliağa Petkim Spor karşısında seksen yedi seksen mücadeleyi kazanmayı başardı.